Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere şüphesiz Osmanlı tarihinin en büyük hükümdarlarından biri olan bir cihan padişahı olan Fatih Sultan Mehmet'in son seferini, dolayısıyla da ölmüş olduğu sefere bakacağız. Aslında ölümü büyük bir şaibedir Fatih'in, şüphelidir. Niçin? Şimdi Fatih'in Şehzade Beyazıt tarafından öldürüldüğü, zehirlendiği yönünde bilgiler mevcut. Yine İtalyanlar Venedik tarafından öldürdüğü yönler mevcut. Ancak bana kalırsa yüksek ihtimalle Şehzade Beyazıt tarafından öldürüldüğü için e, Fatih'in sağlığında Cem Sultan'ı veliaht ilan ediyor bir diğer oğlunu. E, doğal olarak da Şehzade Beyazıt da Fatih Sultan Mehmet'i öldürerek Osmanlı tahtına oturmak gibi planları var. Yüksek ihtimalle zaten kendisi öldürmüş olma ihtimali oldukça kuvvetli. Şimdi Fatih'in diğer Osmanlı padişahlarından ayrılan bir yönü var. Nereye sefer yapılacağını kendisinden başka kimse bilmiyor. Yani adam herkesten gizlemiş bunu. Sır olarak kendisinden tutuyor bunu. Ancak yine de tahmin edilebiliyor mu? Ediliyor. Şimdi Rodos şövalyelerin üzerine gidildiği söyleyenler var. Aynı zamanda Memlükler üzerine gidildiği yönde bilgiler mevcut. Ancak sonuç olarak Fatih'in kesin olarak nereye gidildiği bilinmiyor. Zaten biz yine Fatih'in burada sefere çıktığı sırada ayaklarından rahatsız olduğunu biliyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Hekimlerden. Hekimler Fatih'i zaten uyarıyorlar. İşte atla kesinlikle gidilmemesi gerektiğini, atlı arabaya binerek en azından sefere gitmesi gerektiği yönde telkinlerde bulunuyorlar. Sonuç olarak sefer kararı alınacaktır ve Kapıkulu ordusuyla birlikte Üsküdar'da üç gün kaldıktan sonra biz Gebze Hünkar Çayırı'na doğru Osmanlı ordusunun hareket ettiğini biliyoruz. Ancak Osmanlı ordusu, daha doğrusu Gebze Hünkar Çayırı mevkine geldiğinde Fatih'in ayaklarındaki rahatsızlığın daha da şiddetlendiğini ve bunun üzerine hekimlerden bir şerbet istediğini, şerbet içtikten sonra da ağzından kan geldiğini ve kısa sürede sonra da vefat ettiği yönünde bilgileri mevcut. Şimdi burada ilginç olan Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamı Karamani Mehmet Paşa. Karamani Mehmet Paşa bir Karamanlı olduğundan dolayı Yeniçeri ordusu tarafından zaten sevilmiyor. E, sevilmediğinden dolayı Fatih'in ölüm haberini şimdilik zaten gizleyecektir ki ordunun içerisinde aynı zamanda karışık çıkma ihtimali var. Çünkü sultanın ölüm haberinin alınması ordu içerisinde karışıklık yaratabileceğinden dolayı bu şimdilik gizleniyor. Şimdi Karamani Mehmet Paşa Fatih'in ölümünü gizleyecektir. İlk iş askerlere sultanın rahatsızlandığını, hamama gitmek istediğini ve bundan dolayı İstanbul'a geri döndüğü yönünde bilgiler mevcut. Şimdi Karamani Mehmet Paşa Fatih'in ölü bedenini İstanbul'a götürecektir ki İstanbul'a götürdüğü sırada aynı zamanda bütün kayıkları, tekne artık ne varsa hepsini Anadolu'nun diğer tarafına geçirecektir ki Yeniçeriler gelmesini yapıyor bunu. Aynı zamanda İstanbul'un bütün surlarının kapısını kapatacaktır. Ancak burada unutmuş olduğu bir nokta var. İshak Paşa. İshak Paşa burada Şehzade Beyazıt'a yakın biri olduğundan dolayı Fatih'in ölüm haberini bir şekilde öğrenecektir ve Karamani Mehmet Paşa'nın Cem Sultan'a göndermiş olduğu ulağı yakalatacak ve göğsündeki fermanla birlikte hemen kendisini orada öldürecektir. Yani Cem Sultan'ın burada babası Fatih'in ölümünden henüz haberdar olmadığını görüyoruz. Şimdi bu süre zarfında İshak Paşa ne yapacaktır? Apar topar Şehzade Beyazıt'ı Amasya'ya ulak gönderecektir. Ve bunun üzerine Şehzade Beyazıt İstanbul'a gelerek Osmanlı tahtına oturacaktır. Ancak oturmadan önce Yeniçeriler Fatih'in ölüm haberini bir şekilde öğrenecek ve İstanbul'a doğru yürüyeceklerdir. Şimdi İstanbul'a doğru yürüdükten sonra ilk iş Karamani Mehmet Paşa'nın evini basacaklar, evini yağmalayacaklar ki burada hatta Yahudilerin evlerini dahi bastıklarını, yağmaladıklarını görüyoruz ki Karamani Mehmet Paşa'yı zaten Karamanlı olduğundan dolayı sevmediklerinden dolayı Karamani Mehmet Paşa'nın evini, sarayını basacaklar. Karamani Mehmet Paşa'yı da burada parçalayarak öldürdüklerini görüyoruz Yeniçerilerin. Sonuç olarak Şehzade Beyazıt İstanbul'a gelecektir ve Osmanlı tahtına oturmayı başaracaktır. Burada Cem Sultan oldu? Babasının ölümünü öğrendikten sonra ilk iş Şehzade Beyazıt da zaten taht savaşlarına girişecektir. Ki bu taht savaşlarından dolayı Fatih'in ölü bedeni Topkapı Sarayı'nda, yani sarayda on bir gün boyunca beklediğini, hatta beklediğinden dolayı da koktuğunu biliyoruz. Hatta koktuğundan dolayı yine İshak Paşa burada cesedin üzerinde on bir gün boyunca mum yaktıracak ve aynı zamanda cesedi tahni ettirecek. Yani içini kokmaması ilaçlatacaktır. Ve bu süre zarfında da Şehzade Beyazıt Osmanlı tahtına oturmayı başaracaktır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.